Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere DHCP yani otomatik IP'lendirmeyi göstereceğim. Bizim bir statik IP'miz var. Statik IP dediğimiz şey, olay, sisteminizdeki yani ağınızdaki cihazlara manuel IP vermeniz oluyor. Bizim ama bununla uğraşmamamız için, vakit kaybetmememiz için bize sağlanan bir olasılık var, olanak var. Bu da bizim dinamik IP yani DHCP dediğimiz olay. Ve bu sayede şimdi size göstereceğim olay sayesinde otomatik bir şekilde IP'lendirme yapabiliyorsunuz. Bizim için bizim ihtiyacımız olan şeyler öncelikle bir tane switch. 2950-24 switch'i. Bunu böyle ortaya koyalım. Buradan hemen buraya gelip bir tane server lazım bize bunun için. Server'ı kuralım şöyle. Ve 3 tane de PC koyabiliriz. Bu size göstereceğim şema örnek bir şema olacak. Hemen şemalarımızı şöyle kuralım. Bunları kurduktan sonra kablolama yapmamız gerekiyor. Kablolama yapmak için otomatik kabloyu seçebiliriz. Hemen şöyle otomatik kablolandırmamızı da yapalım. Böyle buradan buraya, buradan da buraya ve buradan da server'a. Buradan da server'a. Evet, normalde beklerdim bu şeylerin sistemin açılmasını ama beklememize gerek yok. Buradan hemen desktop'a geliyoruz. Server'ın üstüne tıklayıp desktop'a geliyoruz. Ve bu cihaza bir IP veriyoruz. 192.168.1.1, şöyle çekeyim, 1.2 IP'mizi verdik. Enter'ladığımız anda alt ağ maskemiz de çıktı. Buradan hemen bu ekrandan servislere giriyoruz. Yani servislere giriyoruz. Buradan DHCP'ye geliyoruz. Ve burada gördüğünüz üzere bizim IP'miz görünüyor ve alt ağ maskemiz görünüyor. Start IP adres dediği kısma 1.0 görünüyor. Fakat biz bunu 1.2 yapıyoruz. Burada servis off diyor. Şimdi size hemen off ile on'un farkını göstereceğim. Kaydettim. Başlangıç IP adresimiz 192.168.1.2 olacak. Oldu yani. Bunu kapatalım. Buradan PC'ye gelelim. Desktop diyelim. IP configuration diyelim. Buradan DHCP'ye tıkladığımız anda IP adresi istiyor bizim serverımızdan. Fakat servis kapalı olduğu için failed diyor gördüğünüz üzere DHCP. Burayı kapatalım. Hemen buraya gelip servisten tekrardan DHCP diyelim. Servis on diyelim. Save diyelim. Save dediğimiz anda şu an bizden IP adresi isteyecek. Ve bu cihaz, örnek veriyorum, bu sefer de PC1'den isteyelim. Desktop diyelim. Hemen gelelim. DHCP'ye tıkladığımız anda Gördüğünüz üzere 1.3 oldu bu. Peki neden 1.3 oldu? Çünkü biz 1.2 girdik. DHCP'de yani otomatik IP'lendirme dediğimiz sistemde bize verdiğimiz IP'nin bir üst kademesinin IP'sini veriyor. Yani 1.2 ise 1.3, 1.1 ise 1.2, öyle öyle devam ediyor. 1.2, 1.3, 1.4 diye devam ediyor. Hemen buraya gelelim, tekrar kontrol edelim. DHCP'den şu an statik deyip tekrardan DHCP dediğimiz anda bize 1.4 verecek muhtemelen. Evet, bak gördüğünüz üzere 1.4 verdi. İlk bundan istediğimiz için bize farklı bir IP adresi tanımladı kendi kendine. Sonra bundan istedik, servisi açıp bize 1.2'yi buraya, 1.3'ü buraya verdi, 1.4'ü buraya verdi. Şimdi buradan istediğimiz zaman da bize 1.5 IP'sini verecek. Hemen deneyelim. DHCP diyelim. DHCP request successful, yani istek başarılı diyor. Ve bize 1.5 IP'sini veriyor burada da. Bu dinamik IP'de size anlatacaklarım bu kadar. Burada benim kullandığım şema örnek bir şema. Siz istediğiniz şemayı yapabilirsiniz ya da istediğiniz sistemi bağlayabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz.